Merhaba arkadaşlar. Bugün ım, bu oyunu çekiyoruz. Adı bilmiyorum. Neyse. Biraz bir şeyler yaptım. Zaten bugün dün yükledim. Dün gece. Yani ne yapayım? Mecbur yani arkadaşlar. Yani çok iyi bir oyun. Ben eskiden oynuyorum zaten. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu mod çok zor. Ama yapacağım. Elimden geleni. Aha. Koş, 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 koş. Koşma tuşu yok mu ya? <clears throat> Koş. Allah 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 Allah. Allah Allah. Sonuncu olmamam lazım. Olmamam lazım. Allah. Olmamam lazım. Sonuncu olmam bak. Yok yok, sonuncu olmam ben. Şöyle hala la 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 la. Hala la la hop finish. Bakalım. Yarış. Den den. Buna. Biz kaldık on iki kişi. Bundan sonra sekiz kişi kalacak ve kaç kişi kalacak bilmiyorum. Hiç kimse eğlenmez belki. Çok zor. Hadi. Tamam. Çok kolay. Dun dun dun. Dun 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 dun. Hop. Tamam. Orada. Hop tamam. Hop tamam. Kazandın.
Altı kişi kaldı. Kana kan başıma. Altı kişi kaldı arkadaşlar. Acaba ben mi yeneceğim yoksa acaba öleceğim mi yoksa yeneceğim mi? Çok hiç bilmiyorum. Öf, bunda çok iyiyim arkadaşlar. Bunda ben çok iyiyim. Yeneceğim. Kesinlikle. Kesin. Ben bunda çok iyiyim. Nasıl? Ele Nasıl ya? Çok iyiydim ama öldüm. Ayrıl. Öf ya arkadaşlar, elendim. Al. Hemen gidip al. Öf, yok. Buradan şuradan ücretsiz yazıyor. Yok ya, ücretsiz değildir o. Şimdi ne alsam, ne yapsam, ne yapsam. Heh, şuradan bir reklam izleyelim arkadaşlar. Şuradan bir reklam izleyelim. Şuradan bir reklam izleyelim arkadaşlar. Hadi bitsene artık reklam ya. Reklam bit artık ya. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi. Hadi bitsin. Ve şimdik. Süper şanslı çark. Hadi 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 bir karakter gel mükemmel. Efsanevi. Efsanevi. Ya beş mücevher mi ya? beş, beş tane mücevher bana ne işe yarayacak? Biraz daha olsaydı efsanevi çarkı açacaktım. Dın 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 dın. Öf, hadi bir tane şansımı deneyeyim. Şansımı deniyorum lan. Nasıl? Nasıl ya? Satın almaya onayla. Nasıl ya? Bende var. Nasıl ya? Bende var işte. Arkadaşlar yok ya. Heh, şimdi şuradan oynaya basalım.
Dın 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 dın. Hmm, tahmini bekleme süresi. Dın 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 dın. Dın ra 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 ram. Dın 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 dın. Bu kolay. Kolay. Kolay bu. Yani bana göre kolay. Hop. Allah. Allah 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 Allah. Hop. Allah Allah Allah. Burası zor bak. Sadece burası zor. Diğerleri kolay. Burası da kolay aslında. Hop hop Allah. Öf, son anda. Hop. Allah. Bitme bit bitişe yarış. Abi. Olmuyor ya, geçilmiyor. Hop, teşekkür ederim. Arkadaşlar ya çok zor ya burası. Çok zor. Ben de gittim. Arkadaşlar ya öf ya öf. Zaten korktuğum oldu ya. Yükleniyor. Al. Bunu istiyorum. Etkinleştir. Somiyan'dan. Benim param var mı ki? Yok, biliyorum. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ben altına onun kaç. Dın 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 dın. O da dönüyor, funca dönüyor. Belki teki Allah dönüyor, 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 dönüyor. İptal etmek. Dın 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 dın. Hey sen dın dın. Arkadaşlar çok iyi. Dın süper silide. Bak burası çok zor ya. Ben burayı sevmiyorum. Zor değil de.
Öf öf öf. Aha. Ay. Son anda durdum. Başka da aşkım başka da, kim tutar seni başka da, yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Benim gibi. Hop. Hop. Ha, hop. Bas. Hop. Çok kişi vardı, çok. Üç kişi bitirmiş. Allah elenenler. Allah çok çok çok. Hayır hayır hayır. hayır. Ya ve tamam. Hak kazandım, tamam. Öldü. Hak. Tamam. Dur dur sona erdi. Dun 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 dun. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Burada da iyi, benim bil, iyi bildiğim bir oyun. Tamam, mükemmel diyecektim, yok ya. Burası olmaz. Başka da aşkım başka da, kim tutar seni başka da, yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Hadi gel. Hop. Hop. Ka- kaybedeceğim. Kaybedeceğim. Herkes buraya geçti, bir ben kaldım ya. Harbi. Yo, ben burada da alırım. Alırım. Tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Ben alırım burayı. Burayı ben alırım arkadaşlar. Allah! Elendin mi? Nasıl ya? Nasıl elendim af? Nasıl ya? Öp, olamaz ya. Öf. Ayrıl.
Öf ya, öf. Al. Oyna. Hadi be, yine yapacağım. İnşallah alırım. Tek konuşma. Dön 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 dön. Konuşabilirsin, duyulmuyor ya. Anneme derim arkadaşlar, bir şey yok. Dön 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 dön. Bitiş yarış. Yarışı. Şöyle yapacağım. Hop. Öne geç. Hop. Ve döndür döndür. Hop. Hop hop hop. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim sürer seni bas gaza. Senin hiç durma. Hadi uçur beni. Lik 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 lik. Uf, beni alacaktı az kalsın koskoca. Hop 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 hop. Tamam. Tamam tamam, onlar da gelsin. Gelin arkadaşlar, gelin. Sur sona erdi. Dın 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 ra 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 ra. Dın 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 dın. E, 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 e. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu çok zor ama ben bu çok zor ama ben bunun prosuyum. Demiştim size proyum diye. Dın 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 dın. Tamam. Geçtik. Hop. Tamam. Dın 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 dın. Hop. Dın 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 dın. Dın dın dın. Ah be! Ah, son anda! Son anda du- durmuşum arkadaşlar. Dın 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 dın. Arkadaşlar son anda durmuşum. Sırada ne var? Öf, bu çok zor. Bu aşırı zor arkadaşlar. Bu aşırı zor.
Arkadaşlar bu çok zor. Sadece Allah biliyor. Hop tamam. Sıkıntı yok. Oradan geliyor. Ah be, elendim ya. Üf, ayrıl. Üf, elendim ya. Tüh. Neyse al. Basma. Alamıyorum ki. Alamıyorum ki. Paralı çünkü. Arkadaşlar alamıyorum ki pası. Bir, bir saniye durdurmuştum. Şöyle pas. Alamıyorum ki. Yeah yeah alamıyorum yeah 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 alamıyorum ki ke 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 ke. He. Dön. Şöyle. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Arkadaşlar bu son elim. Tamam. T'ye. Ra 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 ra. Hoppa sala la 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 la. Öf. Çok kaygan ya bura, burası çok zor kaygan olduğu için. Allah. Çok zor. Hah, iyi. Tamam tamam geçtim. Geçtim. Ne yapıyorum burada arkadaşım? Koş koş koş. Allah. Yedi kişi geldi bile. Çok zor. Çık. Allah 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 Allah. Kar topu geliyor durmadan. Hop hop. Elendim ya. Son anda finish çizgisini görmüştüm arkadaşlar. Tüh. Abone atmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.